Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir videoyla beraberiz. Bu videomuzda dördüncü sınıf Türkçe Tuna Yayınları Milli Mücadele ve Atatürk temasının serbest okuma metni olan Satı Kadın metnini birlikte yapalım. Birlikte okuyalım. Hemen başlıyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı takip etmeyi unutmayın sevgili öğrencilerim. Satı Kadın. Sakarya Harbi kazanılmıştı. Fakat büyük taarruz yapılmamıştı. Atatürk'ün İstanbul'dan Adapazarı'na gelen annesi ve kız kardeşini Adapazarı'ndan almış, onlarla birlikte geri dönüyorduk. Çok sıcak bir yaz günü olduğu halde halk her uğradığımız köy ve kasabalarda yollara dökülüyor ve büyük kumandanı görmek için birbirleriyle adeta yarışıyorlardı. Atatürk de birçok yerde arabalarından, arabalarından inerek onlarla konuşuyor, hal hatır soruyorlardı. Ayaş'ı geçtikten sonra Kazan köyüne gelindi. Orada da halk Atatürk ve ailesinin geleceğini duymuş, yollara dökülmüştü. Köye gelince Atatürk arabalarından inerek köylere, köylerle konuştu ve bir ağacın altında biraz dinlenmek istediler. Bu arada köy muhtarına sordular. Esmer orta boylu bir kadın elinde ayran güğümleri olduğu halde "Muhtar benim paşam" dedi. Muhtar olan kocası askere gitmiş, köylüler de bu kadını muhtar olarak tanımışlar. O da kocasının muhtarlığını sürdürüyormuş. Bu cevap Atatürk'ün hoşuna gitti. Bu köylü kadını gayet rahat bir şekilde "Paşam köyümüze hoş geldin, safa geldin, şeref getirdin" diyerek güğümlerinden bir tas ayran doldurup ayakta ve atanın huzurunda rahatça içti. Sonra da başka bir tası ayran doldurup "Paşam ayranımız temizdir, rahatça içebilirsiniz" diyerek Atatürk'e ve etrafındakilere ayrandan eliyle ikram etti. Eski Türk adetlerine göre ev sahibi çok sevdiği, saygı saydığı bir kişiye yenilecek veya içilecek bir şey ikram edecekse önce ondan kendisi yer ve içer, sonra misafirlerine ikram edermiş. Hatta ikram edeceği şey yenilecek bir şeyse tepsi veya tabaktan önce ev sahibi kendi yer, bir lokma alır, onu yutar, sonra da karşı, e, sonra da kaşıkla aldığı o tarafını misafire, misafirine çevirir. "Buyurun başlayalım" dermiş.
Bunun manası bu yemekte sana zarar verecek herhangi bir şey yok. Eğer varsa önce bana zarar versin, öldürecekse önce ben öleyim. Sen yeme ve ölme manasını taşırmış. Eğer ikram edilecek şey ayran gibi, süt gibi içecek şeyse satı kadının yaptığı gibi önce ev sahibi ondan bir tas veya bir bardak alıp içer, sonra misafirlerine ikram edermiş. Satı kadın daha böyle yaparak ataya ayranını ikram etmişti. İlk bardağı kendi içerek senin sağ kalman için ölünecekse ben öleyim, sen yaşa demek istedi. Bu bilmiş kadın, Satı kadındı. Atatürk bu Satı Çırpan isimli kadını unutmamışlardı. on iki yıl sonra beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılında çıkan iki bin beş yüz doksan sekiz sayılı kanun yasayla kadınlara seçme ve seçilme hakkını verilince Atatürk tarafından buldurulmuş ve milletvekili adayı gösterilmişti. Böylece ilk kadın milletvekillerinden biri olan olarak meclise giren Satı Kadın meclis, mecliste birçok çalışmalara katılmıştır. Yurdakul, Yurdakul, Atatürk'ten hiç yayınlanmamış anılar. Evet sevgili öğrencilerim, e, Cumhuriyet dönemindeki kahraman kadınlarımızdan birisi de yine Satı Kadın'dı. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık sevgili öğrencilerim. Başarılar sizinle olsun.